Hey bir dakika, hala kanalıma abone değilsen abone ol ve yandaki zil tuşuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet. Videoyu da like atmadıysan ve yorum da atmadıysan yorum da at ve dediklerimin her şeyini yaptıysan, yani gösterdiğim her şeyi yaptıysan inşallah en çok istediğin şey olur. Amin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürol ve bugün sizle arkadaşlar Minecraft'ta Jojo Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz agalar. Ve ondan önce hala videoya like atmasanız, like atarsanız beni çok çıldırtırsınız. Ve burada bir tane çüklü var. Çüklü nerede? Çüklü? Şşt, piş çüklü. <laughs> Arkada görünüyor abi.
<laughs>
<laughs> Oğlum o ne ya? Tamam, ona kıyafet giydir kanka. Pantolon falan, deri şey at. Set at. Her neyse, bugün size arkadaşlar ee, ne yapacağız biliyor musunuz? Bir dakika şöyle yazalım. Çüklü kıyafet giy.
Aynen. <laughs>
Şey, bugün size arkadaşlar banka kuracağız. Ee, güzel olacak. Biz zemini hazırladık. Böyle. Bu arada ben bugün yardım edeceğim sadece yani. Evet, Taha yapacak bu server'ın.
Aynen ta yapacak.
Abi gözün çarpıyor ya. Şunları bir verelim de kanka. Dur şunu.
<laughs>
Nerede o çüklü çüklü çüklü? Al şunları. Çüklü al. La çüklü yer.
Ee, bu arada arkadaşlar ben kanka söyleyeyim istersen.
Hı.
Ee, conconcraft server'ında da e, spawn'un oraya da bir banka kuruyoruz.
Aynen.
Ee,
Bakın şuradan gelebilirsiniz arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Siz burada doğacaksınız. Onu biz daha şöyle havai fişek falan e, mesela oradan bir eşya aldım mı havai fişek falan çıkacak herhalde. Onu biz video dışında halledeceğiz. O zor bir iş arkadaşlar. Video uzatmak istiyorum.
aynen.
Bu video on dakika olmasını istiyorum arkadaşlar. E, çünkü daha da kaliteli yapmak istiyorum. Artık videomuz daha da kaliteli olmasını istiyorum. Artık render'ı iki yüz saat falan bekleyeceğiz yani. Baya zor olacak. Neyse, sıkıntı değil. Zaten geceden atıyorum videoları. Her neyse, siz burada doğacaksınız arkadaşlar. Adam buraya kadar geldi la. Sonra e, buraya geleceksiniz. Burada zaten e, burada şey var böyle bir tane, ne deniyor kanka buna? E, şelale gibi bir şey ya.
Neydi o?
Ne fıskiye gibi bir şey işte, meydanlarda oluyor.
Nefis ki yani.
E, buraya banka açıyoruz arkadaşlar. Her neyse. Taha başla diyelim şöyle. Taha slime kafalı Taha. <laughs> E, şöyle ben de yardım edeyim kanka ona.
<laughs> Tamam.
E, şöyle bir yardım. Aha kırıyor.
Abi dur. Kim? Hayır. Şey kırıyor ya.
Ha Taha aynen.
Tamam.
<laughs> Şu.
Kanka dur kırma kırma. Bir yapsın da o.
Aynen tamam yapsın. Hadi onun işine karışmadım. Küçük ölç.
<laughs> Dur.
Kanka hemen senden havlayanlara bir şey bekliyorum. otuz bir bin like bekliyorlarmış. Evet. Gelir mi sizce? Gelir mi? Sizin sayenizde gelir.
Gelir.
Bu arada arkadaşlar e, facecam gelmesini istiyorsanız dediğim gibi her gün, yani her gün dediğim gibi videoda çıkan reklamları tıklamayı unutmayın. Kaliteli bir e, yazın. Yazın arkadaşlar, bakın şuna size söz veriyorum inşallah. Söz vermeyeyim de inşallah gençler, ne olur ne olmaz çünkü. E, karne günü. E, karne günü arkadaşlar.
Heh.
E, çok güzel bir video çekeceğiz. Facecam'le, Aybars'la beraber Facecam'le challenge'lara başlayacağız.
Of.
Aşırı güzel bir kanalımız olacak. O yüzden beklemede kalın.
Aynen.
E, sonra daha neler yapacaksın? Aynen şöyle. Vallahi gençler çok güzel oluyor ya. Değil mi kanka?
Oluyor. Aa bir de bak kasa da yapabiliriz.
Yapacağız yapacağız. Ayarlayacak zaten onları kanka.
Aşağı doğru falan.
Şöyle biz bunu izleyelim arkadaşlar. Bugün ben ellemeyeceğim. Bu conconcraft gerçek hayatı hatta bu. Dördüncü veya beşinci bölümüydü conconcraft gerçek hayatın.
Aynen.
Ee, beşti sanırım.
Abi bir şey diyeceğim. Şu çüklüye şey versene, deri pantolon. Gitsin kanka.
Kim o ya?
Çüklü çüklü. Murder var ya.
Şu mu?
Aynen. Çüklü. Şöyle bakalım.
Dur.
Ee, küçük aga photo please diyor.
Ha.
Hadi bir fotoğraf çekelim. Nerede Rubify? Ha, hadi gel bakayım çekinelim aga.
Heh, giyindi.
Videodasın. Videoyu da çıktın hadi. Aman aga, videoda çıkmış oldun. Hadi çek bakayım. Çek bakayım hadi. Şöyle abi bir dakika, yanlış yaptım. Şöyle. Teşekkürler dedi. Önemli değil aga. Şimdi ee, şöyle bir şey yapıyor üstüne. Bakalım gençler, inşallah güzel olur diye düşünüyorum. <clears throat> Adam kafayı giydi kanka.
Küçük Aga'nın nicki neydi?
E kanka.
Adam nickini unutmuş.
Şimdi ee, şöyle bir şey yapıyor. Oo. Adam yapıyor lan.
Tasarım güzel ya.
Adam gençler buranın şeyi ne diyor ona? Ee, ha builder'ı.
Builder.
Yani öyle yani. Adam çok güzel builder'lar yapıyor. Mesela gençler hemen şuradan örnek vereyim size. Burasını o yaptı. Biz böyle bir video çektik. Hilal Taşkın'ın yüz bin, Hilal ablamızın yüz bin abone oluşunu kutladık. O video gitti, uçtu gitti. Bilgisayar bozuldu gitti. Yani. Ee, sıkıntı yok, yine çekeceğiz onu. O yüzden burada bekletiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Buraya giremiyorsunuz siz, gördüğünüz gibi. Şurada şöyle bir, bir yer var. Bunu ancak bizim kırmamız lazım. Yani siz de kıramadığınız için giremiyorsunuz. Şöyle kapıları da kapatalım. Ee, orası çünkü yasaklı bölge. Şöyle bir şey yaptı kanka şimdi buraya bu.
Hı hı.
Biz de yanlarını yapalım mı? Biz de yanlarını şöyle cam ekleyelim kanka ama e, siyah cam olsun.
Aynen, komple siyah yapalım. İnce cam mı?
E, gri olsun kanka, şu camların olduğu gibi.
Dur, ben
Şöyle
Hı. Tamam,
Nasıl desem hırsız hırsızlar oluyor böyle.
aynen.
Ee, bankaya basıyor böyle. Ayağa kalkanı vururum, yatın lan yere. Yat lan. <laughs> Yat lan yere. Şşt. Hı. <laughs> Sönmez reis.
<laughs>
Hı.
Hayda.
<laughs> Puh.
Puh.
<laughs> Şuradan şöyle alıyor böyle. Ee, ilk önce şöyle yaparlar. Şurada kadınlar durur şöyle. Böyle. Kadını alırlar böyle.
Heh.
Şifreyi söyle lan derler böyle, götürürler böyle büyük böyle bir hani böyle e, tutarsınız böyle çevirirsiniz yani böyle şifreyi açmak için.
Aha.
E, nasıl kasanın işte şey ya, kapısı böyle olur yani de böyle yuvarlak. Ha, oraya götürürler.
Aynen.
Filmlerde hep öyle olur ama hep kadınlar abi.
<laughs> Aynen, filmlerde falan öyle oluyor.
Eee
Hiç adama denk gelmedim de ben.
abi, ee, zaten kanka adam oluyor. Ay pardon, kadın oluyor.
Aynen.
Bakalım.
Ee, şey bu arada foto isteyenler istiyorsan çekil iki saniyelik.
Kimler istiyor?
Yıldırım falan bak. Yıldırım istiyordu.
Küçük Aga Murder'ı tatmak isteyen var mı? Lanet olsun.
<laughs> <laughs>
Lanet olsun ya. Abi e, şimdi buraya daha çok güzel şeyler yaptı kanka. Anlamadığım bir şeyler yaptı. Pipi mipi yaptı buraya. Anlamadım.
Yok dur dur.
E, bakalım. Biz o zaman devamını getirelim mi ya?
Tamam yani nasıl yani? Peki. Tamam olur. Aynen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, orası hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz bir kısmını. Ee, bayağıdır yani yaptı adam. Şöyle dolar işareti yaptırıyor. Efsane oldu. Ee, şöyle bakın. Abi bir dakika, şurasını yanlış koymuş kanka. Aa, tamam tamam yanlış demiş. Şöyle bunlar kapalı kalsın.
Hı hı.
Ee, burada gençler gördüğünüz gibi şu oldu. Bu üst ise ne diye soracak olursanız, ya, konuşamadım. Burası ne diye soracak olursanız arkadaşlar, burası ee, depo. Yani e, paraların dolduğu yere ne deniyor ya? Kasa, kasa arkadaşlar.
Kasa. Aynen.
Burası kasa. Ee, şöyle gördün. O bakın altınlar falan var yani, efsane olmuş gençler. Cidden ama cidden ellerine sağlık. Daha iyi diyelim. Biz dedik camlarını falan yapalım dedik ve içindeki oturma yerlerini biz yapalım dedik, değil mi kanka?
Aynen ya, iş mimarisi bize kalsın dedik.
Ay, yanları böyle ol. Aynen kanka, böyle olsun. Yanları öyle kalsın. Bir dakika abi, şuraya ilk önce koyalım. Şuraya şöyle lan yanlış yaptık ya. Yanlış şey koyduk. Şöyle yapalım. Şöyle tamam.
Heh,
Böyle kanka. Sonra e, şunu şöyle kapatalım.
tamam.
E, sonra şuralarda kanka bekleme alanları oluyordu değil mi? Aynen.
Hı hı. Ee, yalnız şunu karşılıklı yapsan olmaz mıydı? Yo.
Nasıl kanka karşılıklı?
Böyle mi oluyordu? Hani bunu tersine çevirip birbirine baksa.
Aa aynen. Aynen aynen, daha güzel olur la. Aynen aynen. Şöyle bir yapalım. Ee, şöyle yapalım kanka. Sonra şuraya şöyle lan yanlış yaptık. Şuraya şöyle koyalım.
Heh,
Şöyle daha güzel oldu değil mi?
evet.
Ee, sonra kanka ne oluyordu?
Tamam.
Başka ne var? Ulan yapamadık.
Kim kırdı? Ha,
Ne yaptım ben? Şöyle şu açayım biraz daha sesi. Ee, sonra kanka burada numaralar oluyor değil mi?
tamam. Aynen.
Ee, sıra aa sıra no almak için.
Sıranı almak için şey vardı. Bilet gibi bir şey alıyordun.
Aynen aynen dur. Onu direkt ben girişte alsınlar. Şuradan kanka.
Şuraya koy aynen.
Ee, şuraya şöyle yapalım. Ee, şuradan kanka bak iyi şimdi. Bak çok güzel bir yaratıcılık geldi. Sonra buradan bir tane düğme alalım. Şöyle. Lan çık ya. Şöyle. Şuradan kanka çıkartır mısın şunu? Şöyle tamam güzel mi?
Güzel güzel aynen.
Ee, sıra no'yu da buradan alacaklar gençler. Sonra e, burada ne yazıyordu kanka?
Ee, numaralandır normal istersen ya.
Ee, aynen onu nereye koyabiliriz?
Bir falan diye.
Şuraya koyalım.
Hı hı.
Sıra. Arkadaşlar bunu biz video dışında renkli yazacağız, merak etmeyin. Sıra Sıra elli yedi olsun mesela.
Aynen.
Burada da sıra yüz dokuz mesela.
Olur.
Bakın gençler böyle güzel oldu. Bunları biz renkli yazılarla yazacağız. Vallahi kanka güzel oldu değil mi?
Evet evet oldu şu an.
Şu an adamlar buraya gelecek böyle tık, zaten direkt kapıların girişinde olur kanka böyle şeyler. Uğraşmasınlar diye, aramasınlar diye.
Aynen.
Böyle bunlar buradan böyle tık diye alırlar. Ama şöyle mi yapsaydık? Bir dakika. Ee, kazan alalım. Kazanla mı yapsaydık sence?
Hmm. Yo. Ya da olabilir mi? Kazanla kötü durur gibi du- duruyor da.
Aynen, aynen kötü duruyor kanka. Onu o zaman şöyle yapacağız. Şöyle şuraya koyacağız. Ee, şuradan mı versin kanka? Buradan düğmeye basınca buradan versin değil mi?
Yani evet.
Daha mantıklı olur değil mi? Aynen. Şöyle alalım.
Hı hı.
Tamam kanka buradan versin o zaman. Ee, şöyle gençler. Bitti galiba değil mi kanka? Aynen. Bunlar şu an tamam.
Evet telefon çaldı da bir dakika geliyorum.
Ee, bunlar neredeyse bitmiş oldu gençler. Ee, biz dış mimarisini halledeceğiz daha. Merak etmeyin arkadaşlar. Gelecek bölümlerde daha da güzel olacak. Her neyse videomuzdan sonra eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bakın hepinizi seviyorum. Hemen şöyle dıştan bir görünüşünü göstereyim sizlere ve kanka. Bye bye.
Bay bay.